Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte artık seri anlamışsınızdır. Yani seri anladınız artık. Hala söylememe gerek yok. 7 oldu burası artık. Hala. Bak şöyle bir shorts yaptım. Şimdi de göstereyim bakın. Bu.
Arkadaşlar, ben niye böyle video
Oğlum video hakkında diye bir şey yaptım ama orada bağlantı gözükmüyor. Dalga mı geçiyorsunuz? Oğlum taşak mı geçiyorsunuz? Çok çok taşaklı bir <laughs> aile olduk. O aklıma geldi niyeyse. Çok taşaklı bir aile olduk. <laughs> Of. En son bu gelmişti arkadaşlar en son hatırlıyorsanız. Çok taşaklı bir aile. <laughs> Tamam söylemek istemiyorum ama çok iyi. Çok taşaklı bir aile olduk. Bu ne? Bu ne? Dayı bu ne? Ay bu ne böyle? Argidolar bilenler varsa bunu yazsın bana. Bilmiyorum ne olduğunu. O ne? Arkadaşlar. Abi çıksak daha iyi olur. Çıksak burada daha iyi olur. Peki basıp direkt buraya gelsek. Dönemiyorum. Anamını hep üzerim. Siktir bunu. 13 artı. 13 artı. Bakacağım. Ben malım abi. Ben malım. Ya bak. Oh. Ne kadar değişik şeyler çıktı lan. Resimler çıktı ha. Güzele benziyormuştu. Gözüm düşüyor. Gacha bakalım. Arabam Dacia. <laughs> Arabam Dacia geldi aklıma. O şarkı geldi. Arabam Dacia. Duru du. Oha. Nasıl vardım lan öyle? Kıtı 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 kıtı. Mobizen. Arkadaşlar şimdi Mobizen'e atacağım bakın. Yahoo! Yahoo! Top gibi atıyorum lan. Gözüküyor mu bilmiyorum ben. Kıtı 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 kıtı. Lan lan dur. Yani şuraya tıkladık. Burnum acıyor, önümü göremiyorum. Burnum acıyor. Ne? Tamam bir şey yaptım. Ha? Ha? Anladım. Anladım abi. Emir baba bir. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de ama.
Of ayağım. Ananı sikeyim şarkı. Orus. Yanlışlıkla ses açtım bir de ya. Abi inşallah video telif yemez. İlk defa böyle bir şarkı duyuyorum amına koyayım. Bula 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 bula. Dayı ne yapıyorsun? Vurun. Vurun soğuklar. Memelerime vurun. <laughs> Bu ne? Oo. Ne oluyor lan? He. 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 <laughs> Ya abi tam aşağı tam ya konuşamıyorum tam. Buranın da değişik bir fotoğrafı var. Video nereden nereye gidiyor, değişik bir şey. Dur bakalım. O ne lan? Abi ne yapıyor bu? No, ablacım ne yapıyorsun? Video bu ne? Kıttı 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 kıttı. Bu? Lollipop mu lan? Anlamadım. Lollipop da benziyor. Lollipop ya da benziyor ne ya? Benim katilden kaçış. Oha ne oluyor? Oha. Benim katilden kaçış aga. Benim Max katilden kaçış. <laughs> Hey. Abicim <laughs> şöyle bir şey, gerçek hayatta olsa ben ne yapayım amına koyayım yani, çok saçma bir şey. Ne oluyor lan? Donuyorum. Arkadaşlar orada bir tane video çıktı. Hangi seride izlediğimi hatırlamıyorum. Bakmıyorum da. Hangi seride izlediysek ona bir bakın da. Bilmiyorum ama galiba hatırladım. Şuna da baktık. Bak o, baktık ona da baktık. Buna da bak şey. Baktık her şeye baktık abi. Buradaki onun. Ama tek bakmadığımız şey sadece o şeyler abi. Arkadaşlar G G G G yazınca ne çıkıyordu onu unuttum. Lan da yanlış yazdım. Gacha Life'ymiş lan. Gacha. Yo nasıl okunuyor? Sikeceğim ben bu oyunu. Oyun mu neyse işte abi. Neyse bana ne. Vallahi bakacağım ben ya. Bana ne. Ya kendim yani sevmek istiyorum ama sevemiyorum bir türlü. O ne lan? Annemin yeni aldı. Ne lan? Ne diyorlar lan buna? Bır bır patapim tralelo tralala bır bır patapim tralelo tralala bır bır patapim. Oğlum aklım bır bır patapim tralelo tralala şarkısına geldi bir yandan niyeyse. Niye? Abi Allah'ını seversen ne yapıyorsun?
Abi tipe bak. Ah. Bobby sen yoktur. Bobby sen de bir göstereceğim kalkarsam. <laughs> Tipe bak abi, tipe bak. <laughs> Abi gülmekten öldüm ya. O. Abicim ne yapıyorsunuz Allah'ını seversiniz. Poppy Playtime şeyler ne yapıyor da? Ne lan bunların adı? Evet arkadaşlar. Onu sevdiğim şeyler. Oyuncak ya, oyuncak, oyuncak, oyuncak unuttum. Abi ne yapalım, unutuyoruz. Bu videoları çekmekten kendimizi de unutacağız. Tamam, buraya bastık. Meme. Abi şaka gibi çıldıracağım. Abi şaka gibi çıldıracağım. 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 Vallahi birazdan çıldıracağım. Abi vallahi billahi çıldıracağım ya. Çıldırmak istiyorum şu an. Çıldırmak. Çıldırmak. Normal şeyler değil. Bakın Mobizen bile gelmiş. Teşekkürler lan Mobizen, şuraya bile gelmişsin. Şu ikisi. Türkçe çeviri Türkçe. Abi ya. Çıldıracağım. Nereye bastım? Artı 13'e bastım. Artı 13 yazıyordu. Anladım. Oh. Burnumu siktirdim. Pa. May. Abi bu gacha leaf mi? Oha oğlum bu gacha mı? Ne? Arabanda gacha. <laughs> Ya abi yeter ya. Şu şakayı yapmak istemiyorum. Çok, çok komik. Arabamda gacha. <laughs> Seviyorum. Çift kremen. Ne kadar şarkıyı unuttum. Arabamda gacha. <laughs> Sen ne alaka amına koyayım? Sen niye geldin ki şimdi yani? Gözüm ASMR'le göz muayenesi mi yapılır amına koyayım? Ya yed. Top tıkırı top tıkırı sesini özledim ben ya. Top tıkırı top tıkırı top tıkırı. Top tıkırı top tıkırı top tıkırı. Asıl bu ne arkadaşlar bize gelmiş olan? Merak ediyorum. Baktık bir ara ya az önce birkaç dakika önce. Oha o. Video başlayalım daha 8 9 dakika olmuş amına koyayım. Nasıl bakıyoruz yani? O hala aklımda kaldı. Ananı avradını. Vay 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 göze bak. O nasıl bir göz amına koyayım? Tamam, shortslarda kalalım. Shortslarda hiçbir şey yok. Bir kere de bir videoya girme. Kıt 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 kıt.
Onus. He. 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 Kanala bakalım arkadaşlar, bu kanalı. Bu profilden ne beklersin amına koyayım? Oo abi burada bir şey var. Ana yangın mı çıkmış lan? Arkadaşlar haberi size gösterdim. Abicim yılanları mı seviyorsun? Yılanı seviyorsan siktir git. Ya sen. Bu ne Allah'ını seversen ya. Bu nedir abi? Bu ne ya? Arkadaşlar eğer bu kanalıma bakmak istiyorsanız yorumlara açıksa bakın yazın. Eğer yazmak istemiyorsanız da canınız sağ olsun. Bir iki like atın bari. Ben kendim like atarım. Bir like gelirse yani. Oha. Oğlum bunlar ikimizden amına koyayım. Baksana. Saymak bile istemiyorum artık yani. Neyse. Arkadaşlar eğer dediğim gibi bir iki like gelirse bu seriye devam edeceğiz ama bu kanala bakacağız. Haberiniz olsun. Haydi. O zaman görüşmek üzere. Bir dakika durun bakalım. Ben niye böyle video çektim amk 7 bitti. Bu seriyi çok seviyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben de seviyorum. Oğlum anamın aldığı şeyi kıracağız. Neyse. Video bitti arkadaşlar. Bunu nasıl yaptığımı göstereyim mi size? Durun bekleyin, bir WhatsApp'a gireyim. Durun şöyle bir tane fotoğraf var. Tamam. Arkadaşlar ilk önce durun bakayım. Şuraya bir giriyorsunuz. İstediğiniz bir emojiyi seçin burada. Ben gülen bir tane şey koydum ya. Bir dur ya. Tamam. İlk önce şöyle. Dur lan dur. Anne dur lan. Ondan sonra böyle. Oğlum hangisiydi alta ilmek neyse. Ya niye git? Bakın. Oldu. Oğlum kendime tıklarsam numaram çıkacak. Bakalım. Abi bu madde şey he. Devam edin gidin numarayı onaylayın. Ne numarası amına koyayım ben bilmiyorum kim. Bakalım mı ya Mete? Bir bakalım. Bekleyin. Oo! Tamam arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna geldik. Ben niye böyle video çektim amk? 8 şimdi bitti. Bay bay. Oğlum siz zaten bari açalım biraz. Şimdilik açalım. Tamam, oha oha tamam. İşte videomuz bitti şimdi.